Tebrik ederim Arkey, başardık.
Tebrik ederim kaptan.
Patron, sizi çok tebrik ediyorum.
Ben de seni Bittu.
Teşekkür ederim. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bunca sorundan sonra yaptığın şey hayranlık uyandırıcı. Önemli bir şey daha var. Madhubala'yı bu sektöre yeni bir yetenek olarak soktun.
Tek bir şey söyleyeceğim. Madhubala'yı gördükten sonra tek bir şey denebilir. Dikkatli olun. Madhubala kalıcı. <laughs>
Mehul, bu filmi dağıtmaya beni ikna ettiğin için sana çok teşekkür ederim. Yoksa altın bir fırsatı kaçıracaktım. Çok teşekkürler.
Bay Dattani hepsi Arkey'in emekleri sayesinde hayatının hayali gerçek oldu ve daha da önemlisi karısı beyaz perdede.
Arkey, tebrik ederim. <laughs> Ne düşünüyorsun? Yoksa ilk filminde Madhubala'nın çok iyi iş çıkardığını mı? Bence sen artık kendine süperstar deme. En azından onun yanında kendine süperstar deme. Çünkü artık tek süperstar o. Geleceğin süperstarı Madhubala. Mehul, muhteşem bir cevap değil miydi?
Heh.
Neden Arkey ve Madhu'yla başka bir filmin duyurusunu yapmıyoruz? Mesela bunun devamı bir film çekelim ha, olmaz mı? Ne dersin?
Neden olmasın? Tabii Arkey yapımcı olursa.
Patron, mutlaka dışarı gelmelisin. Dışarıda çok kalabalık bir insan topluluğu var. Deliye dönmüş durumdalar. Güvenlik onları durduramıyor. Basın da delirmiş halde. Basın senden birkaç kelime bekliyor. Lütfen.
Sonunda. Gidelim Bittu. Basınla tanışalım.
Hadi Roma gidelim.
Hadi.
Bugün süperstarımız çok üzgün görünüyor.
Neden üzgün olsun ki? Filmi yayınlandı.
O gözlükleri neden tekrar taktın?
<laughs> Sen boş ver bunları. Kesin olan bir şey var. Arkey çok iyi bir film yaptı. Ve yengem de çok iyi bir iş çıkardı. Akıllara durgunluk veriyor.
Ben öyle düşünmüyorum. Ben de benzer bir rolde ya da yönetmen olsaydım çok daha iyisini yapardım.
Sen neler söylüyorsun öyle? Ben Arkey'den daha iyi bir oyuncu olurdum. Ama sen, senin şansın yok. Karıcığım, film gerçekten çok iyi ama abur cuburlar berbat. Şu mısırlara baksana. Çok fena şeyler. Öyle değil mi? Karıcığım, Filmimizin galasını hatırlıyor musun? Masayı en iyi yemeklerle donatmıştın. Ne kadar çok yiyecek ısmarlamıştın. İnsanlar deli gibi yiyordu. Bazı insanlar eve paket yapıp götürdü. Hatırlıyor musun?
Tabii ki hatırlıyorum. Ama hatırlamadığın şey senin filminin galasına kimsenin katılmamasıydı. Bu yüzden çok yemek kaldı.
Ağzımın payını verdi. İnşallah kimse duymamıştır. <laughs> Karıcığım.
Tebrik ederim Bay Kundura.
Teşekkür ederim Bay Murthy. Umarım beğenmişsinizdir.
Filmde bir harikaydınız. Hikaye, yönetmenlik hepsi mükemmel. Ancak şu kadarını söyleyeyim ki yapımcı olmanız benim açımdan çok daha iyi olmuş. Yerinize başrol olarak karınızı koymuşsunuz. Çok mutlu oldum Bay Kundura. Banka bu işten çok karlı çıkacak. Borcu geri alabileceğiz.
Lütfen sakin olun. Hayranlarım beni bekliyor. Teşekkür ederim.
Ha, tebrik ederim. Tebrik ediyorum.
Ne sormak istiyorsanız sorun.
Efendim bir soru sorabilir miyim?
Teşekkür ederim.
Efendim tek bir cümle lütfen.
Eğer cümle istiyorsanız Bittu ile görüşün. Kendisi çok iyi konuşur. Sorunuz nedir?
Arkey, süperstar olmanızın yanı sıra harika da bir yapımcısınız. Şimdi nasıl hissediyorsunuz?
Buna şöyle cevap vereyim. Ben bir süper yapımcı oldum diye bu artık süperstar değilim anlamına gelmiyor. Şu insanları görüyor musunuz? Bana büyük bir sevgiyle süperstar diyorlar ve ben her zaman süperstar olarak kalmayı düşünüyorum.
Arkey, normal bir ev kadınını başrolde oynattın. Şimdi bu film sayesinde o süperstar oldu. Bu kadar iyi olacağını hiç düşünmüş müydün? Hatta senden daha iyi olacağını. Söylesene Arkey. Bütün bunları herkes çok merak ediyor Arkey.
Hayır, ama sürprizleri severim ve karım performansıyla beni çok şaşırttı. Filmde o mu yoksa ben mi daha iyiyim, bence bunun pek bir önemi yok. Sonuç olarak ödüller hep benim evime gelecek. Bana bir sorunuz varsa sorun lütfen, yoksa karımın halkla ilişkiler görevlisi gibi mi duruyorum burada?
Eşinin burada seninle birlikte olması gerektiğini düşünüyor musun? Film sana olduğu kadar ona da ait, öyle değil mi?
Burada benimle olmasını çok isterdim. Ama bu akşam gelemedi. İşte bu yüzden...
İşte Madhubala geldi.
Madhubala burada. Baksana işte geldi.
Geldi o burada.
Karıcığım, bu harika. Yengem çok güzel görünüyor. Gerçi senin kadar güzel değil. Sen tam bir heykel gibisin. Tamamen duygusuz.
İnanılmazdınız. Gerçekten muhteşem bir performans.
Teşekkür ederim.
Arkey, Madhubala'yla gelmedin. Bunun nedenini söyler misin lütfen bize?
Bana iki dakika verir misiniz?
Efendim, efendim bir sorum daha var.
Bu inanılmaz. Yengem bir gecede süperstar oldu. Wow!
Efendim, büyük bir yıldız olacağınızı hiç düşünmüş müydünüz?
Hayır, düşünmedim.
Siz bu sektörde değilsiniz. Bu filmi yapmak nasıl hissettirdi? Önceden planlanmış mıydı?
Şey, daha önce hiç düşünmemiştim. Ve film içinde hazırlanmamıştım.
Bayan Madhubala, filmin gösterimine neden katılmadınız bize söyler misiniz?
Çok gergindim. Ben hiçbir zaman oyuncu olmayı istemedim. Bu filmde oynamamın nedeni sadece Arkey'in öyle karar vermesiydi. O istediği için oynadım yani.
Efendim,
Ben sadece bana olan inancının doğru olduğunu kanıtladım. Ve bu bugün gerçekleşti. O bana güvendi.
Filminiz büyük ilgi gördü. Başka filmlere imza attınız mı?
Hayır.
Bayım, bir imza lütfen. Artık evde bir kadın kahramanınız var. Bundan sonra her filmde onunla mı çalışacaksınız?
Neden? Diğer kahramanlarla ikili olmamı sevmiyor musunuz?
Hayır Bay Arkey, hayır öyle değil. Siz çok yeni bir ikili oldunuz. Eminim bütün diğer hayranlarınız sizi gümüş perdede görmek isteyecekler.
Evet Arkey, bu doğru. Artık ikililer moda. Madhubala'nın başka bir erkek kahramanla çalışması sence mümkün mü?
İzninizle.
Efendim, sadece tek bir soru.
Lütfen bir soru daha sormalıyım.
İzninizle.
Lütfen efendim.
Lütfen izin verin.
Aa, tekli bir fotoğraf lütfen.
Madhu, sen...
Hayır. Sadece Madhu olsun.
Hadi gidelim.
Nereye?
Eve.
Karıcığım, neden erken döndük? Ne güzel eğleniyorduk.
Partinin sonuna kadar kalmak sana ödül kazandırmayacak.
Ama... Arkey, neden erken geldin? Kimsenin, onun çıktığından kimsenin haberi yok. Bütün basın mensupları Madhu'nun fotoğrafını çekiyordu. Onunla röportaj yapıyorlardı. Arkey, sana çok özeniyorum. İnanılmaz olduğunu söylemeliyim. Bütün sektör sana karşı çıksa da yine de sen filmini bitirdin. Ne filmdi ama. Size diyorum. Film süper iş yapacak gerçekten. Bir şey kesin Arkey. Gelecek seneki bütün ödülleri Madhu yenge toplayacak. Vay vay vay. Harika bir iş çıkardı. Muhteşemdi. Ve ödülümüz Süperstar Madhubala'ya.
İçeri git.
Tamam, sen de hemen gel. İyi geceler Arkey.
Harika. Filmin basının ve düşmanlarının çenesini kapattı, değil mi? Tebrik ederim. Aa, galiba yanlış bir şey söyledim. Bu Madhu'nun filmi, öyle değil mi?
Benden beklediğin mükemmel tepkiyi alma garantin maalesef yok. Başarının kime ait olduğu fark etmez. Madhu ya da ben.
<laughs> Bu çok ilginç Arkey. Çünkü sen kamera olmadan asla düzgün bir yalan bile söyleyemezsin, değil mi? Keşke, keşke elimde bir kamera olsaydı. Böylece yüzündeki bütün değişen ifadeleri çekebilirdim. Biliyor musun, hayal kırıklığına uğradığın her halinden belli Arkey. İnsanlar Madhu'yu övdükçe kıskançlığa kapıldın.
Geleceğin süperstarı kesinlikle ve sadece sadece Madhubala.
Basın Madhu'nun peşinde koşmaya devam ettikçe senin güvensizliğin her halinde görülüyordu.
İşte filmin yıldızı geldi.
Madhubala geldi.
Aa, sonunda geldi.
Gördün mü? Madhubala burada.
Peki hiç fark ettin mi? Sen Madhu ile birlikte poz verirken çok tuhaf davranıyordun. Çok rahatsız görünüyordun. Sanki, sanki orada gibi ama değil. Aa, bir de şey var. Basın Madhu'nun tek fotoğrafını çekmek için senin kenara çekilmeni istediğinde, çünkü o süperstar. Of, seni öyle görmek çok acıydı Arkey. İnsanın içini parçalıyordu.
Bu saçmalık, tamam mı? Güvensiz de değilim, kıskanç da. Madhu benim karım, benim sevdiğim insan. Yapımcısı ve kocası olarak verdiğim karardan memnunum. Yeter ki basın ve seyirciler onu hiç düşünmeden kabul etsin. O bugün kazandı. Zaferinin keyfini çıkardı. Ben de eve geldim.
<laughs> Arkey, Arkey, Arkey.
Sen ancak kendini teselli ediyorsun. İkimiz de gerçeği biliyoruz Arkey. O artık sıradan bir yıldız değil. Madhu süperstar olacak Arkey. Bu beylik bir laf değil. Bak, o özel biri. Bugün seyirci, basın ve filminle bağlantılı kişiler, herkesin gözü onun üzerindeydi. Bu sadece başlangıç Arkey. Sadece başlangıç. Önümüzdeki birkaç gün içinde üzgünüm ama daha da ünlü olacak. Belki senden de ünlü. Ben bütün bunları biliyordum Arkey. Bütün bu olacakları tamamen görmüştüm ben Arkey. Seni uyarmamın nedeni buydu. Hatırladın mı?
Sen her şeyi biliyorsun anlaşılan. Peki bunu neden göremedin? Söyle bakalım Dipali Bhatia.
Ay.
Bittu, saat geç oldu.
Yenge, olacağı varmış. Film galalarında bu hep olur. Üstelik insanlar büyük ilgi gösterdi sana. Harikaydı yenge, harikaydı. Gitmene izin vermiyorlardı.
Bittu, önce Arkey ile konuşmam gerekiyor. Niye o kadar erken gittiğini hiç bilmiyorum ben.
Yenge, ben de hiç anlamadım. Sen lütfen dinlen, yorgunsundur. Yarın konuşuruz. İyi geceler.
इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशियां। इतनी सी हंसी,
Arkey,
Efendim karıcığım.
sen iyi misin? Ben biraz geç kaldım da.
Kızacağımı mı sandın? Evet karıcığım. Ben sana çok kızgınım. Karıcığım, senin mizah duyguna ne oldu? Yoksa oynadığın Anamika rolü senin bir parçan mı oldu?
Beni neredeyse öldürüyordun Arkey. Ben seni hiç anlamayacağım.
Neden? Sen beni anlamazsan başka kim anlar ki? Son zamanlarda kendimi hiç tanımadığımı anladım karıcığım. Şimdi sen neden geldiğimi merak ediyorsun. Öyle yaptım çünkü süperstar karıcığım için bir teşekkür konuşması hazırlamak istedim.
Nasıl yani?
Bu senin kazandığın anlamına geliyor Madhubala. Evet, başlayalım. Bayan Madhubala, sen çok iyiydin.
Öyle mi? Gerçekten iyi olduğumu mu düşündün yani?
O kadar mütevazı olma. Her şey muhteşem. Sadece ben değil, orada bulunan herkes aynı şeyi söyledi. Madhubala çok iyiydi. Çok iyi bir performans gösterdi.
Ve
Hatta senin benden çok daha iyi olduğunu söylediler. Düşünebiliyor musun?
Arkey lütfen.
Sana bugün çok teşekkür ederim. Bu filmi, evimi ve ailemi kurtardığın için sana teşekkür ederim. Sen olmasan dünyanın sonu gelirdi.
Arkey, sen neden bahsediyorsun?
Şşş. Madhu, sen benim için çok şey yaptın. Karşılığında ben ne yaptım peki? Seninle dalga geçtim, kaba davrandım, işkence ettim. Ben geleceğin süperstarına nasıl böyle davranabildim acaba? Bunu nasıl yaptım? Madhu, çok özür dilerim. Sana layık bir partner olamadığım için gerçekten üzgünüm ve sen her zaman, her zaman değerini kanıtladın. Herkese faydalıydın. Herkese ama bana değil ve sen herkese yardım ettin. Teşekkür ederim Madhu. Galaya katıldığın için teşekkür ederim. Biliyorum ki filmleri ve galaları sen hiç sevmezsin. İnsanların dünyasını değiştiren ve onları deliye döndüren bu gösterişli hayat senin hiç ilgini çekmez. Öyle değil mi Madhu? Ama yine de sen galaya katıldın.
Sadece senin için.
Benim için mi? Tabii ya. Benim için. Sadece benim için galaya katıldın. Teşekkür ederim Madhu. Çok teşekkür ederim. Hissettiklerini anlayabiliyorum.
Ben o hayatla ilgilenmiyorum. Sadece seni yüzüstü bırakmak istememiştim. Ve umarım elimden geleni yapmışımdır.
Madhu, bugün sana söylüyorum. Sen sektördeki en iyi oyuncusun, en iyi aktrissin. Evet Madhu, sen bana yeni bir hayat kazandırdın. Bu yüzden sana bir hediye vermek istiyorum.
Hediye mi? Başka bir film mi yoksa?
Artık filmlerde çiftler moda oldu. Peki söyler misiniz, Madhubala gelecekte başkasıyla çift olacak mı?
Film çevirmek istiyor musun?
Sen benim cevabımı biliyorsun.
Evet Madhu. Ne istediğini çok iyi biliyorum. Madhu, sen anne olup bu aileyi tamamlamak istiyorsun. Ve bugün ben de aynı şeyi istiyorum. Baba olmanın ne demek olduğunu bana göster. Madhu, ailemi tamamlamanı istiyorum. Bu neşeyi yaşamak istiyorum. Çocuğumuzun doğmasını ve bu aileyi tamamlamasını istiyorum Madhu. Bunu çok istiyorum.
Sahi mi?
Evet.
Teşekkür ederim Arkey. Beni nasıl mutlu ettiğini hiç bilemezsin. <laughs> Teşekkür ederim.